Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ee, üç yüz kardeşlere bakacağız. Yani üç yüz çocuklara bakacağız. Birazdan gelirler onlar da. Ee, ondan önce arkadaşlar videomuzu beğendi, beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen lütfen lütfen.
Ee, e, arkadaşlar e, hayvanlarım hayvanlarımız için e, bakıcı da ça ça çağırdık. Evet, çağırdık.
Evet, çağırdık. Ay, kapı, kapıyı çalayım. Bir daha. Kardeşim kapı çaldı. Hadi bakalım.
Bakıcı gelmiştir, hadi.
Aynen.
Hoş geldiniz.
O, hoş buldum. Girin içeri şöyle. Hayvanlarımız şurada. Tamam.
Buradalar.
Hmm. Ben bakarım. Siz gidin istediğiniz yere.
Ee, biz şimdi üç yüz kardeşlere bakma videosu çekiyoruz da e, bu yüzden biz üç yüz kardeşleri bekliyoruz annesiyle.
O zaman ben yukarı kata çıkayım şöyle.
Tamam. Neyse hadi biz de bekleyelim.
Biz de oturalım. Çok heyecanlıyım. Acaba yaramaz mı bu çocuklar? Merak ediyorum.
Evet, inşallah yaramaz değil.
Bir de üçüzler yani. Üçüzlere nasıl bakacağız?
Evet. Lambayı da kapatalım yani sabah sabah çürük e, çürük muz niye yansın?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar diğer videomuzdaki hayvan sahiplendik videosundaki çıkan muzlu lamba.
Hayır, hayvan sahiplendikteki değil. Pikniğe gidiyoruzdaki.
Hangi? Ha, pikniğe gidiyoruz. Karıştırdım.
Neyse biz bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Birazdan gelirler.
Çocuklar yaramazlık yapmayın. Tamam mı? Tamam anne.
Tamam değil. Tamam tamam.
Ay neredeler ya? Dur ben bir daha çalayım.
Kapı çaldı. Hadi gidip bakalım. Çocuklar geliyor.
Tamam hadi. Ben niye saksıyı alıyorum?
Üçüzlerimiz geldi. Şimdi arkadaşlar biz de kapıyı açacağız.
Hadi aç abla.
Evet, kapı açıkmış zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Hoş bulduk.
Neyse. Ay, lollipopları niye çıkarıyorum? Neyse e, şey siz bu çantayı alın, ihtiyaç. Ne kadar doldurmuşum. Siz bu çantayı alın ve şunları da alın, düşürdüm. Ee, Lena ve e, Melody, çocuklara iyi bakın, tamam mı?
Tamam ablacığım.
Tamam. Neyse hadi çocuklar gelin. Olur abla.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz anne. Gelin bakalım çocuklar.
Hadi gelin.
Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz ya be.
Hmm.
Abi ya benim canım sıkıldı, bir şey yapalım.
Tamam, e, gezmeye gidelim o zaman.
Ondan sonra gideriz, biraz evde vakit geçirelim.
Olur, ne yapalım?
Abi ya televizyon istiyoruz.
Ee, tamam, açalım. Video oyunu.
Ya ben çizgi film istiyorum. Bana ne bu kalacak? Ben araba istiyorum.
Ya çizgi film kıy. Ya ben çizgi film de istemiyorum. Ben ben e, ben e, bebek e, şarkıları istiyorum.
Ya bana ne? Benim istediğim olacak.
Hayır benim.
Hayır, bu doyacak.
Hayır.
Erkeklerin dediği olur.
Çocuklar sakin olun ya. Ne kavga ya?
Evet çocuklar.
Allah Allah'ınızı neden kavga ediyorsunuz ya? Sıra sıra izlersiniz.
O zaman ilk ben.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır olmaz, ben ben ben.
Tamam çocuklar. O zaman televizyon kapatıyoruz. Kapattım. Şeker ister misiniz?
Evet, lollipop lollipop, lollipop, lollipop istiyorum.
Şöyle çantanızdan vereyim.
Çantayı nasıl doldurursa doldursu doldursu do, doldur söylemedim.
Al. Bir söyleyemedim.
Doldur doldurduysa annen nasıl doldurduysa.
Al bakalım tatlım. Al bakalım.
Teşekkürler abla.
Bir şey değil.
Şekerin tadı çok güzel.
Nyam. Hmm, çok güzelmiş.
Evet.
Ben de oyuncak istiyorum.
Vay. Ben bu kargayı istiyorum.
Hayır olmaz, o kırılır.
<laughs>
O şişer. Ya ağlama. Ağlama, tamam tamam. Ben sana oyuncak vereyim mi?
Oley.
Dur ara şuradan oyuncak vereyim. Al bakalım.
Teşekkürler abla.
Bir şey değil tatlım. Al bakalım, sen de oyuncağınla oyna. Al bakalım, bu da senin oyuncağın.
Merhaba.
Ya ben bu oyuncağı istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Hayır, ben bunu istiyorum. Vermem, vermem, vermeyeceğim.
Ya ben onu istiyorum.
Hayır.
Ama benim oyuncağım, o senin değil.
Hayır.
Ya çocuklar biraz sakin olun.
Bu benim oyuncağım bir kere.
Çocuklar.
Aa, oyuncağım, oyuncağım, oyuncağım.
Oh, benim arabam çok tatlı.
Oyuncağım ben yine orada kaldı.
Şöyle alalım. Daha bakalım.
Oo, ben şuraya da ay yine gitti. Oyuncağım abla. Abla bir de kapat.
Ya ben onu istiyorum.
Hayır. Hayır bu.
Ver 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 ver.
Hayır, hayır, hayır.
Ya kavga etmeyin çocuklar çocuklar çocuklar, tamam ayrılın.
Hayır. Bunu ilk bana verdiler.
Ya sen de bir şey desene.
Hmm, gözlerim dondu.
<laughs> Arkadaşlar Leyla'nın gözleri donmuş. Evet.
Tam gözlerim geri geldi. Böyle kafam sallanınca geri geri. Hmm.
Çocuklar isterseniz bir yerlere gidebiliriz. Şuraları bir toplayalım da.
Ama ben oyuncağımı istiyorum.
Tamam, oyuncak yok. Oyuncak yok.
Ya ama neden yok?
Çünkü kavga ediyorsunuz.
Üf, tamam abla. Vay bu ne böyle? Ee.
Hayır hayır, onu elleme lütfen.
Aa!
Kırılabilir.
Aa, yere düştüm.
Ya lütfen şuraya otur. Tamam.
Tamam.
Şimdi nereye gidelim? İlk önce alışveriş merkezine gidip size bir şeyler alabiliriz.
Aynen size e, şey biberon alabiliriz.
Aynen.
Hmm, hadi gelin o zaman gidelim.
Hadi o zaman.
Hadi ya kucağımıza alalım ya. Hadi. Hem e, e, daha iyi olur.
Şimdi arkadaşlar biz alış... Ee, şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz.
Hmm. Görüşürüz. Çanta orada kaldı. Beni de bıraktınız. <laughs> Üzüldüm.
Yo, çantayı boş ver. Onun içinde pek bir şey yok.
Öf, unuttum. Hadi abla sen çantayı al.
Şuradan çantamı alayım. Evet. Ben yürürüm ya. Kucağa, ilk kucak istemem yani.
Arkadaşlar e, alışveriş merkezinde görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz alışveriş merkezine geldik.
Arkadaşlar direkt bakın direkt geldik buraya. Direkt. Hiç vallahi asansörde kendimizi çekemezdik.
Ne diyorsun ya?
Neyse. <laughs> Neyse hadi.
Ya abla abla ben dondurma istiyorum.
Ben de ben de ben de ben de dondurma.
Dondurma dondurma dondurma.
Ben çilekli istiyorum.
Tamam o zaman alalım size.
Çilekli istiyorum.
Tamam, sırayla alalım o zaman.
Birim.
Hayır, ben büyüğüm.
Hayır hayır ben.
Tamam çocuklar, ilk o biri olsun sizin.
Sonuçta ben bir dedim. Ben çilek ya ben çilekli istemiyorum.
Ay. Pardon pardon pardon, bunu buraya koyalım. Buraya bakan yok mu? Ben varım. Ben varım. Neyle istiyorsun küçük kız?
Çilekli ve üstüne şu şeylerden şu süs, süslerini.
Tamam.
Evet ondan.
Aa, Neyse küçük kız.
<laughs> Şunları da yiyeyim bari.
Hayır, hasta olursam annen kızar bize bak.
Ama gideceğim.
Evet, sıra bende, sıra bende. Ee, sen ne istiyorsun? Ee, ben şu maviden istiyorum. Ay. Ay. Neyse bunu ben yiyeyim.
<laughs>
Tam sana mavi koyayım o zaman.
Yes, ben de üç tane üç top alacağım o zaman.
Al bakalım.
Ben de üç top alayım, durun.
Lena sen de ne şeysin ya?
Sen niye alıyorsun? Alırım bak, alırım.
Tamam al al.
Tamam tamam. Aa, abiciğim yani domates abi bana da çilekli <laughs> elma.
Domates. Domates değil o, kiraz abi o.
İşte kiraz abi. Bana bana çilekli, en sevdiğim çilekli ve üstü
Kiraz mısın sen nesin? Tamam tamam ha. Ne oldu?
üç top koy çilekliden. Koyalım o zaman.
Dur.
Koy abiciğim. Ya böyle istemiyorum abi.
Al artık oldu yani. Ne yapayım?
Tamam dur ve üstüne şu süslerden koymazsam benim içim rahat etmez. Bu niye koyulmuyor? Ma neyse ben böyle yerim.
Öyle ya işte Lena ya. Hadi acelemiz var.
Direkt yedim. <laughs>
Ee, ben de ben de şu vanilyalı istiyorum. Bir tane çilek istiyorum. Tamam. Teşekkür. Hay.
Ama benimki iki top değildi.
Ay.
Neyse ben üç top daha yoğun yedim.
Hmm, ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim. Ben de. Şimdi parasını ödeyelim.
Hmm. Aa, kabını da yedim abla. Ama sen neden benim çantamı aldın ya? Ne güzel ben. Tamam tamam iyi ödedim tamam. Neyse hadi gidelim. Hadi.
Evet. Gel bakalım tatlım şuraya.
Evet arkadaşlar, bebek reyonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bebek reyonuna geldik.
Gelsene. Oo, burada minik bir bebek var. Bu bebeği at. Şuraya koy. Dedeciğim sen de çekil, bebek reyonunda ne işin var? Senin bebeğin mi var?
Ben de vallahi bilmiyorum işte, öylesine geziyordum yavrum yavrum.
Var, bunlar ne bak.
Onlar tuvalet kardeşim, onlar gerek yok. Şimdi size gerekli olan şeyleri alalım.
Neyse. Aa, bir boyun mavisini. Ben almam yani. Ben pembesini istiyorum.
Ben de yeşilini istiyorum.
Ayda içiyorum içinde sütü abla ya da abi. <laughs>
Al bakalım. Abi mi? Abi mi? Ben de mavi istiyorum. Hı.
Bu ne? Abi.
Kilotu ne yapacaksın yavrum?
<laughs> Bunun, bunun içinde ne varmış?
Neyse, istediğiniz bir oyuncak varsa alabilirsiniz çocuklar.
Vay. Ben bir bakayım. Ben şu arı ay aa, Ya bu başka oyuncak yok mu? Bak bu güzelmiş. Ben bunu alıyorum.
Tamam.
Aslında bir tane daha alacağım. Hepsini alıyorum.
Hayır. O zaman ben de hepsini alırım.
<laughs>
Bana ne, bana ne?
Ben bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Hayır. Hmm.
Ben bunu alacağım.
Hayır, o kadar paramız yok ve çok olur. Evde bir sürü oyuncağım var.
Tamam, bir tane aldım ben. Tamam, bir tane aldım.
Tane. Herkes bir tane alsın.
Ay ya ama.
Herkes bir tane alsın. Tamam. O zaman ben bunu alacağım. Çok tatlıymış. Tamam, hediye paketi yapalım o zaman bunları.
Benimkini de yapın.
Tamam dur.
Ben oldu.
Şöyle.
Sanırım içine.
Ben de şey istiyorum. Ben şu sosisi, sosis miydi nedir bunu istiyorum. Tamam. Çantanın içine koyalım.
Ya ama ikimizinki aynı kardeşim.
Ee, dur pa parasını ödeyelim.
Aa, kilo şeylerini aldı.
Sizin yüzünden kredi kartına hediye paketi yok. Üf, çocuklar. Emzik.
Emzik, emzik alalım.
Tamam.
Ben moru istiyorum.
Ya hayır, gidiyoruz artık.
Sen çok kötü bir...
Beni kızdırmayın ha. Tamam tamam ağlama.
<laughs> Bir daha ağlayacağım.
Ağlama ağlama.
Sen bana hiçbir şey almazsan.
Hadi gidiyoruz artık, oyalanmayalım.
Olur.
Arkadaşlar bugün sinirlendim çünkü bunlar beni sinirlendirdi ama çok tatlılar. Ama çok sinirlendiriyorlar. Ya beni unuttunuz. Gelmem ha.
<laughs>
Arkadaşlar biz şimdi hmm, nereye gidelim?
Nereye gideceğiz?
Yolda düşünürüz. Yolda düşünürken görürsünüz.
Tamam, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz buraya Lena'nın saçını değiştireceğiz. Lena saçını değiştirmek istiyormuş. Biz de bu yüzden kuaföre geldik.
Evet. E, hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar hani e, hani e, e, tek renk challenge videosundaki manken var ya, o manken.
<laughs>
Merhaba manken. Neyse. Neyse sen mankeni boş ver. Manken ka- kalk. Tamam efendim. <laughs> Ya ben niye bu yayıyordum? Neyse.
Ee, ben şu çocukları götüreyim, şurada kuaför baksın. Merhaba kuaför. Merhaba. Sen ee, şu çocukları alalım. Ee, kuaför bey, şu çocuklara bakabilir misiniz?
Siz şurada oturun. Tabii ki bakarım efendim.
Tamam, siz bakın, biz de burada Lena'nın saçıyla ilgilenelim.
Abla e, sen şu kamerayı tut.
Tamam, ver sen bana kamerayı.
Al. Kamera. Neyse. Dur bir bakalım. Dur bir ilk başta benim istediğim saça bakalım.
İlk önce üstünü değiştir istersen.
İyi.
Arkadaşlar ben şu kamerayı çocuklara vereyim, biraz da onlar çeksin. Al bakalım.
Tamam.
Neyse. Ee, benim istediğim saç neredeydi? Dur bir.
Sen üstünü bir giy ilk önce.
Unuttum. Tacımı da çıkarayım. Şu kıyafetler de falan burada kalsın. Dur biz ben istediğim saçı bir bulayım.
Arkadaşlar. E, kuaför amca, kuaför amca.
Ne oldu?
Ya ben saçımı boyatmak istiyorum.
Ay ben de ben de.
Hadi.
Tamam çocuklar, e, boyatayım. Hangi renk istersiniz siz?
Arkadaşlar şimdi biz saçımızı boyatacağız. Gördüğünüz üzere saçımızı boyatıyoruz.
Evet, ne renk istiyorsunuz?
Ee, ilk kim başlasın?
Ben.
Tamam.
Ben, ben saçımı ne istesem? Yeşil. Tamam, yeşil yapayım.
Yeşil mi? Hmm.
Bakın şu manken bir gelsene.
Geldim Allah.
Ee, şimdi senin saçını değiştiriyor. Bakın şu yeşil var efendim. Efendim diyorum yani <laughs> çocuksunuz.
<laughs>
Evet, bu rengi var. Yok, ben bunu beğenmedim. Ya ben niye bu rengi alıyorum? Bunu almayacağım ben. Alamıyorum. Ah. Ve bu renk var. İkisi var. Bakın ha cırtlak rengi de var bunun. Bu var. Şey, ben şu açığını istiyorum. Bu mu? Dur bir. Bu. Böyle. Evet, eminim bu. Tamam. Oldu. Çok tatlı. Yani de bu. Ay çok tatlı oldum.
Aa, siyah ben de e, kamerayı tutar mısın?
Tamam.
E, ben saçımı mavi istiyorum kuaför amca.
Tamam, bakın göstereyim. Şu var bir. Dur bir. Göstereyim. Hepsini bir göstereyim. Bu var.
Bunu beğenmedim.
Tamam dur bir. Bir dur bir. Şu açık renk var. Şöyle.
Mm-mm.
Bakın bir de şu cırtlak rengi var.
<laughs>
Şey, bir de şöyle var. Bakın.
Yok ben şunu da merak... Of, şunu da bir dener misin şunu?
Tamam. Böyle.
Ha ben bunu istiyorum.
Tamam dur deneyelim.
Yok ya bunu istemiyorum. Ya da ben şu şunu ist ee, şu cırtlak bu. Evet ben bunu istiyorum.
Tamam dur yapalım şimdi sana.
Oho, çok yakışıklı oldum ha.
Sen ne istiyorsun? <laughs> Sen ne istiyorsun?
Ee, ben saçımı ben saçımı e, ben saçımı pembe istiyorum.
<laughs> Şimdi. Ne yapacağım?
Çok pembe.
Aa, pembe olmasın bence, diğer müşterimiz de yapmıştı.
Yok yok istiyorum.
Ee, e, tamam tamam.
Karışma işime.
Bu var.
Ama ben ben şunu denemek istiyorum.
<laughs> Bakın şu var bir.
Hayır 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 tamam şu şunu istiyorum.
<laughs> Bu mu?
Ya sabahtan beri ben ne diyorum onu istiyorum.
<laughs> Abi müşterimiz de e, Lena Hanım bunu kullanmıştı.
Tamam ben bunu istiyorum.
Bir kere.
Oh çok güzel oldum oh oh.
<laughs> Tamam. Başka bir şey izler miydiniz küçükler?
Neyse ben gidiyorum buradan. Ee, yok yok istemiyoruz.
Neyse. Tamam.
Um, evet arkadaşlar, ben saçımı yaptım. Böyle çıktı. Ee, benim istediğim saç modeli buydu ve harika bir saçmış. Çok beğendim. Neyse kıyafetimi giyeyim ben. Arkadaşlar saçım ömrümün sonuna kadar böyle kalmayacak. Belki arada değiştiririm.
Manken niye saçını pembeye boyattı?
Ee, efendim küçük çocuk, küçük bebek, bebekler mi değil, çocuklar mı da saçlarını değiştirdiler.
Ne?
Ne?
Ne yaptınız siz ya? Bu ne saç? Hepsinin saçları ne olmuş böyle? <laughs> Ya anne bana annem boyattırmıyordu saçımı, ben de boyatayım dedim.
Evet, ben de, ben de en sevdiğim renk benim yeşil.
Hemen çok sevdim saçımı, çok güzelmiş. İyi o zaman anneniz kızmasın.
Ama yeşil görmeyi istemiyorum. Yok yok abla, kızmaz ya, kızmaz.
O zaman kamerayı Lena'ya verin kızlar. Şimdi gidelim, gidiyoruz arkadaşlar. Çocuklar saçımı boyatmış, Allah'ım yarabbim.
Acaba anneler ne diyecek arkadaşlar? <laughs> Tabii ki bir şey demeyecekler ya.
Hadi o zaman biz gidelim, parayı ödeyip gidelim.
Hadi sen de gel.
Sağ olun kuaför bey, bize sormadığınız için teşekkürler.
Yeşil saç. Neyi?
Çocukların saçını boyadığını.
Onlar dedi ya. Biraz zengin olmak için onlara yaptırayım dedim.
<laughs>
<laughs> Aslında yaptırmaz, yapmazdım ama para kazanmak için sırf. <laughs>
Siz çok çakalsınız.
Aslında ben bir e, şey hırsızım.
<laughs>
<laughs>
Yok artık. Evet arkadaşlar, şimdi parayı
beni, beni unuttunuz.
şimdi parayı ödeyip gideceğiz.
Ee, hatta ben e, sizin...
Lena abla ya bu saç ne? Iy, leş gibi olmuş.
Bence güzel olmuş. Ya sen çok, sanki sen çok tatlısın. Ay bakalım seni attım.
Ay bu para yeterli.
<laughs> Merhaba.
Alın bakalım.
Vay, ben bunu alıyorum.
Evet arkadaşlar biz... Ya bir şey alma çocuk, gidiyoruz artık.
Tamam tamam.
Hadi gidelim.
İyi hadi gidelim.
Ya beni şu el amcanın eline verdiniz. Anca bu yakın gidin beni. Beni unutun zaten. Ha, küstüm sizle. O, unutsaydık çok güzel oldu.
Gerçekten.
Oh, sensiz bir dünya düşünemiyorum.
Aynen.
Arkadaşlar biz şimdi evimize geldik. Hava karardı gördüğünüz üzere.
Abla sen de hep yastığı alıyordun.
Bıktım bu yastıktan ya.
Vallahi yırtacağım.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Benim canım sıkıldı.
Ay benim de.
Anneniz birazdan gelir çocuklar.
Aynen. Ay neredeler ya? Çocukları alayım bari ben. Aa kapı çaldı.
Evet çocuklar, hadi eşyalarınızı alın, alın da.
Anneniz geldi. Tamam gel sen benim kucağıma. Aa, kamera. Neyse siz bir gidin be, ben gelirim. Aslında geliyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Annem geldi, oley.
Gelin, geçin çocuklar.
Anne!
Ne haber anneciğim?
Ne haber?
Ne haber anne?
Çocuklar ne oldu sizin saçınıza?
Saçımızı boyattık anneciğim. Nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş.
Çok kötü olmuş çocuklar. Hemen saçlarınızı boyatacağız. Çocuklarımıza çocuğuma neden, çocuklarıma neden bakmadınız?
Ya of, ama çocuklar e, Lena'nın saçını yaptırırken kendileri boyatmışlar.
Sen Lena mısın? Ee, evet ben Lena. Ay değişmişsin bu yüzden senin e, saçların değişmiş, bu yüzden seni Lena zannetmedim. Neyse. Çocuklar hemen saçlarınızı eve gidince yıkıyoruz.
Ya anne ya anne ne, ben mavi rengi çok seviyorum. Değiştirmeyeceğim, değiştirmeyeceğim.
Çocuklar sizin en sevdiğiniz şeyleri almam. O istediğin o e, şey senin istedik işte e, sizin istedikleriniz var ya.
O zaman tamam tamam değiştirmeyelim. Tamam anne.
İşte e, onları alırım.
Tamam. Hadi görüşürüz size, çantanızı da alın.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Gittiler. Hmm.
Şimdi şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, ee, bu videonun da sonuna geldik. Ee,
Evet, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve yorum yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar lütfen.
Üzülüyoruz.
Lütfen.
Bakın arkadaşlar, bak şu, bakın perdeye çıkarım. Perdenin tepesine çıkarım.
Abartmayın. Evet.
Neyse tamam tamam neyse tamam.
Arkadaşlar yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye. Görüşürüz.